Yılmaz Hocam, sizinle de son gündemimizi değerlendirmek istiyorum. Yine Gazze ile ilgili. Şimdi bazı Avrupa devletleri ay sonunda yapılacak Birleşmiş Milletler toplantısında Filistin devletini tanıyacaklarını açıklamaları oldu. İngiltere, Fransa, Kanada, Avustralya ve Belçika bu kararı açıkladı. Şimdi bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri, Trump, Mahmut Abbas dahil olmak üzere Filistinlilerin ABD vizelerini iptal etti. Yani bu Birleşmiş Milletler toplantısına katılmamalarını sağladı. Çünkü bir katılma planı vardı Filistin devletinin. Marco Rubio da bu devletlere ciddi bir ultimatom verdi. Dedi ki bunu yaparlarsa sorunlar çıkar. Şimdi Avrupa devletler neden böyle bir hamle yaptı?
Evet.
Bir de ABD neden bu hamleye böyle bir tepki gösterdi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Eyvallah. Ben şu sorunuza cevap vereceğim ama Mahmut Abbas'tan bir başlamak istiyorum ya.
Olur.
İçimde kalmasın yani, sona bırakmayayım. Zaman da az kaldı. Şimdi Mahmut Abbas, ben onun ruh halini düşünüyorum da böyle hani bayramlıklarını giyen çocuklar sevinir ya bayrama kavuşmak için. Şimdi bu da efendisine, yani efendisi olan Amerika'ya kavuşmak için böyle büyük bir sevinç içerisindeydi, öyle bir ruh hali ben zannediyorum.
Hı hı.
Büyük bir işte hasret ve özlem vardı, onu giderecekti. Bakın yani efendisi olan Amerika yani senelerdir hizmet ettiği Abbas'a değer vermedi. Adam yerine, affedersiniz, adam yerine dahi koymadı. Hiçe saydı. Yani çünkü Amerika'nın böyle bir stratejisi vardır. Yani siz senelerdir Amerika'ya hizmet etseniz dahi Amerika asla çıkarları gereğince eğer değer vermek istemiyorsa değer vermez. Biz bunu nerede gördük?
Evet.
Biz bunu Azerbaycan'la Ermenistan arasında Amerika'daki yapılan görüşmelerde Erdoğan'ın dışlanmasından da gördük.
Evet.
Aslında Erdoğan oraya gitmeyi çok istiyordu. Şimdi Mahmut Abbas da gitmek istiyordu. Yani hain, gerçekten büyük bir hain demek ve aşağılık bir insan demekte hiçbir sakıncası yoktur.
Hı hı.
Dolayısıyla yani dedik sen gelmeyeceksin, ben dedi senin vizeni iptal ediyorum. Tabi bunun ikinci ve sizin sorunuza cevap teşkil etmesi açısından şu. Şimdi biz Amerika'ya baktığımız zaman Amerika artık dünyada diyor ki tek patron benim ya. Benden başka patron, benden başka lider, benden başka racon kesecek tabiri caizse, benden başka yönetici yok diyor. Dünyada tek ben varım. Bunu neye istinaden söyledim? Hatırlayacak olursak yine burada sizinle biz görüşmüştük.
Hı hı.
Yani Avrupalı liderlerin Rusya ve Ukrayna hakkındaki son gelişmelerden bilgi alması için Beyaz Saray'da bir toplantı vardı, bir şey vardır.
Evet.
Bir görüşme ve görüntü oldu.
Görüntü vardı.
Yani Trump buradaydı ve karşısına bir öğrenci gibi, bir talebe gibi Avrupalı liderler dizmişti.
Evet.
Yani bu görüntü dahi artık yani Trump'ın hakikaten Avrupalı liderleri, Avrupalı devletleri de hiçe saydığını, onların bırakın kendi liderliklerinin ileriye dönük şeylerini yani sürdürmelerini artık diyor ki yani sizin politikalarınız tayin eden benim görüntüsü verdi.
Evet.
Patron benim. Buradan bile yani artık Amerika Avrupa'nın dünyanın hiçbir siyasetinde yer almasını istemiyor. Yani adam yerine koymuyor. Çünkü biz Ukrayna ve Rusya savaşında Avrupa'nın dışlandığını gördük, değil mi? Şimdi her ne kadar etkisiz de olsa Minsk grubunun iptal edilmesi oldu, yani lağvedilmesi oldu.
Hı hı.
Orada işte Fransa vardı, işte orada bir takım Avrupalı devletler vardı.
Amerika Avrupalı devletlerin işte İngiltere gibi, Fransa gibi, Almanya gibi o güçlü olan devletlerin bu tür politikalara müdahale etmesini engelledi. Yani Amerika gerçekten nasıl ki işte Suriye politikasında, Rusya-Ukrayna meselesinde, Azerbaycan ve şey arasındaki, Ermenistan arasındaki politikalarda sorunların çözümünde Avrupa'yı tasfiye ettiyse aynen İsrail Gazze meselesinde de Filistin meselesinde de tasfiye etti.
Evet.
Şimdi Avrupalı devletler evet bu ay sonu yapılacak olan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısında iki devletli bir çözüm olarak Filistin devletini aslında devletçiğini tanıyacaklarını beyan etti. Bunun akabinde Trump çıktı dedi ki yani Abbas'ın ve diğer 80 kişilik bir Filistin heyet vardı, yetkililer vardı.
Hı hı.
Tamamının vizesini iptal ettim dedi.
Evet.
Avrupa'nın buradaki hamlesi yani burada Filistin meselesine biraz içeriği karıştırmak mı diyelim? Yani biraz karıştırmak, biraz işte içeride bir şeyler yapmak için böyle bir Amerika'yı bu Filistin meselesinde biraz daha zor durumda bırakmak için bir hamlede bulundu.
Hı hı.
Fakat Amerika ve Trump özellikle bu hamleye bir hamleyle yani reste reste karşılık verdi.
Evet.
Dedi ki yani ben bu adamın yani Batı Şeria'daki sözde Filistin yönetiminin başkanının buraya gelmesini istemiyorum ve vizesini iptal ettim. Bunun üzerine İngiltere yani İngiltere tanıyacağını söyleyen İngiltere bu vizenin iptalinden sonra şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki zaten eğer şey gelmeyecekse, Filistin yönetimi gelmeyecekse, Abbas gelmeyecekse, o insanlar gelmeyecekse burada bir devlet ilanı, devlet tanımanın hiçbir anlamı yok dedi.
Hı hı. Hatta şey dedi yani sorunlar çıkartacaksa bu kararımızdan vazgeçebiliriz açıklaması yaptı. Çok ilginç yani.
Evet, aynen. Tabii gerçekten ama bu dediğimiz gibi Amerika kesinlikle Avrupa'nın kendi bölgedeki siyaseti çerçevesinde hiçbir siyasi bir çözüme dahil olmasını istemiyor ve tamamıyla dışarıda tutmak istiyor.
Evet. Evet.
Ha bu da Avrupa bunu hak ediyor mu?
Evet.
Hak ediyor.
Hı hı.
Çünkü yani Amerika'yı tahtından sarsacak, onu liderlikten düşürebilecek bir politika, bir siyaset de benimsemiyor.
Evet.
Eğer siz çünkü Amerikan siyasetine boyun eğmiş. Geçen burada söylemiştik. Yani artık Avrupa dünya siyasetindeki özellikle İngiltere ve Brexit reformu sonucunda şeyden çıkmasıyla, Avrupa Birliği'nden çıkmasıyla yani bütün birçok yerinde Türkiye'de az önce söyledik etkisini kaybettiği gibi dünyanın birçok yerinde etkisini kaybediyor.
Evet.
Avrupa aslında kendi pozisyonunu korumaya çalışıyor.
Evet. Bir yerlere dahil olayım diye uğraşıyor sürekli ama hiçbir yere de dahil edilmiyor.
Yoksa hani aynen, aynen. Hiçbir yerler çünkü Amerika dahil etmiyor onları ve dediğimiz gibi patron benim, lider benim, asla buralarda size söz hakkı tanımıyorum ve sizin buralara karışmanızı da istemiyorum dedi.
Evet. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Avrupa bir şeyler yapmak istedi. Filistin siyasetine müdahale etmek istedi. Fakat Trump bu Avrupa'nın bu niyetini, bu siyasetini okuyunca hemen vize iptaliyle zaten orada eğer Filistin, Batı Şeria'daki Filistin yönetiminin başkanı sözde Mahmut Abbas gelmezse orada yani iki devletli bir çözüm çerçevesinde Filistin devletçiliğinin aslında orada ilanı da hiçbir anlam ifade etmeyecektir.
Evet. Evet. Hiçbir anlamı. Yani bunda şunu da belirtmekte fayda var.
Kesinlikle.
Yani Avrupalı devletler Filistinleri düşündüğü için Filistin devletini tanımayı düşünmüyor. Tamamen siyasi bir hamle, tamamen oluşan belki kendi halklarında oluşan tepkiyi söndürme.
Kesin. Aynen kesinlikle.
Çünkü Yani küresel sumud filosu İspanya'dan çıktı, yani Avrupa'dan çıktı, öyle düşünün yani.
Öfkeyi, evet. Evet.
Ve belki her hafta yüz binlerce kişilik yürüyüşler yapılıyor, tepkiler ciddi bir manada var. Belki de bunları bastırmak için hatta ekranlarda da görüyor seyircilerimiz, havadan yardımlar yapılıyorlar. Bu yardımlar Filistinlileri düşündükleri için değil yani.
Asla kendi menfaatleri, siyasetleri, halkın öfkesinden çok doğru.
Tamam. Aynen, menfaat ve siyasetleri için yapılıyor. Bunu da belirtmekte fayda var.
Evet.
Bir cümle ben söyleyeyim.
Tabii ki.
Yani Amerika Birleşik Devletleri Gazze'deki mesele çözülmeden bir şekilde orada bir çözüm ortaya çıkmadan kesinlikle Filistin devletinin kurulmasına izin vermeyeceğini ifade etmiş oluyor.
Evet.
Onun için de yani Gazze meselesi böyle devam ederken Filistin meselesi diye bir meselenin tekrar gündeme gelmesi veya kurulması Amerika Birleşik Devletleri açısından Gazze meselesiyle ilgili bir sorun oluşturacaktır. Bu nedenle o mesele çözüme kavuşmadan bu meselenin gündeme gelmesini istemiyor.
Kesinlikle karşı çıkacak yani.
Aslında son bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Allah razı olsun Remzi abi. Bir de Trump'ın ilk başkanlık döneminde Abraham Anlaşmaları gündeme geldi.
Hı hı.
Zaten Trump'ın o Kushner miydi damatı? Bu diplomasiyi yürüten.
Hı hı. Evet.
Orada Abraham Anlaşmalar çerçevesinde zaten biz iki devlet çözümü asla Filistin'de istemiyoruz diye açık bir şekilde zaten söylemişti yani.
Evet, zaten söylemişti, doğru.
Orada evet.
Allah razı olsun ikinizden de.
Size.